Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders Çalışma Kampüsü'ne hoş geldiniz. Bundan önce Carlos Show diye bir video çıkışı. Bak bak bak. Oğlum adamın kendisi burada da ne diyorsunuz ki? Bugünlük o Carlos Show videosunda biliyorsunuz ki sobayla falan değmişti. Ben yani ona vurmadım. Canı dayanmadı. Şu an gördüğünüz gibi sapa salim. Sağlığı da yerinde. Ve her yerde dağıttı orada. Şimdi bu dağıttığı yerleri toparlayacağım arkadaşlar. Ne yapalım artık? İş başa düştü. Kapanmıyor telefon. Evet, elim şu an burada. Carlos sevelim mi? Bıt tutamadım. Bıt. Bıt bıt. Elim bak, küçük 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 küçük. Guci guci guci. Nerede bir dakika? Bir dakika Carlos, Carlos bir dakika. Carlos. Aksolot soranlar için diyecektim. Tutamadım. Tutup göstereyim. Bir dakika. Bakın alın size aksolot. Pek sıkmıyorum. Nasıl? Çık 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 çık. Gördüğünüz gibi Carlos dışarıda. Şimdi hadi bakalım suya. Evet, buraları da düzelttim. Carlos da burada. Keyfi gayet yerinde. O zaman ne diyoruz? Haydi görüşürüz.